Bugün de senin hindi tarifini yaptım. Gluten. Oğlum geçen gün diyetteyim diye şöyle bir şey araştırdım. Yağsız patlamış mısır. Ondan sonra karşıma bir anda Kevser abla çıktı. <laughs> Şimdi bakın, bunu belki bilenler vardır. İz...
Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün yağsız patlamış mısır yapacağız.
Şimdi Kevser abla tarifi veriyor, tamam mı?
Malzememiz çok az, sadece mısırımız var. Ee, seramik kaplı bir tencere kullanıyorum. Seramik ya da teflon kaplı tencere kullanabilirsiniz. Önemli olan yapışmaz tabanlı bir tencere olması.
Şimdi anlatıyor böyle.
Çelik tencere aynı işlevi görmeyecektir.
İçine yağ koymuyorsun.
Tencerenin içerisine bir çay bardağı mısır alıyorum. Herhangi bir ilave yapmıyoruz başka. Ve tencerenin kapağını kapatıyorum.
Yaptım bu arada. Bak koydu.
Standart ocaklarda bir küçük bir büyük, iki tane de orta göz vardır. Orta gözlerden bir tanesini alıyorum tencereyi. Altını harlı ateşte açıyorum. En yüksek ayarda yani. Kendi halinde pişmeye bırakıyorum.
<laughs> Şimdi izle izle. Gayet güzel patlıyor.
Artık patlamamaya başladığında altını kapatıyoruz. Burada bir üç saniye bekliyorum ben buharının biraz yoğunlaşması için.
Çok lezzetsiz oluyor harbiden. Kuli hoş geldin.
Ardından
Şaka videosu değil. Oluyor oğlum, denedim. Yani tencere önemli. <laughs> Şimdi bak yorumlara bak.
kapağını açıyorum. Olmadı. Mısır kendi içinde zaten yağ barındırdığı için
Eline sağlık Kevser ablacığım. Şimdi bak. Kevser Hanım, evin geri kalan e, üyesi yangında sizlere ömür. Helva pişirecek mutfak kalmadığı için cenazede insanlara <laughs> mısır ikram ediyoruz. Çok beğendiler. Bak şimdi yorumlara bak. Kevser Hanım, Allah sizden razı olsun. Kentsel dönüşüme girecek apartmanımızda birkaç daire sıkıntı çıkarıyordu. Artık sıkıntı kalmadı sayenizde. <laughs> Yakında yeni apartmanımızın <laughs> temeli atılacak. Apartman ismi de Kevser Apartmanı olacak. Sağ olun. Twitter'da gördüm, yorumları okumaya geldi. Dur geç bunu. Kevser Hanım, patlı, patlıcansız imam bayıldı tarifinizi <laughs> sabırsızlıkla bekliyorum. Herkes yanıyor diye yorum yapınca ben de tarifi mısır koy koymadan denedim. Mutfak yine de yandı. Bence gayet işlevsel bir tarif. Malzeme eksik olunca bile sonuç değişmiyor. Mısır çok güzel oldu. Gelin itfaiye ekipleri birlikte <laughs> yiyoruz. Bak bunun altındaki videoları, şey yorumları okuyun abi. Deli taşak dönüyor altta. Kevser Hanım, yurtta yapalım dedik. Yangın sensörleri çalıştı. Yurdu su bastı, hem yüzerek daha çok kalori yaktık. Olsun. Bu da... <coughs> Şaka bir yana. Aynı tarifi denedim. Teflon tencerede. Diptekiler yandı ama patladı yani ya. Bir şekilde yedim yani. Hiçbir şey olmuyor. Evet, doğ- doğru tencereyi kullanırsak bir şey olmuyor. Abi bir tane adam vardı, bir yıl boyunca şeker yiyerek yaşıyordu. Of. Adanalı Matkap. Chat'te pek yokum. Sana sadece donate ulaşmayı seviyorum yavrum. Yağmur ben. Memnun oldum. Yağmur musun sen? Ya Yağmur adında bir kadının Adanalı Matkap diye nick koyup bu tarz konuşmalar yapacağına hiç inanmıyorum ya. <laughs> Ben Yağmur'um yavrum.
Yağmur erkek ismi de olabilir. Ö- var mı erkek ismi Yağmur? Yağmur erkek ismi. Ne olacak şimdi ben böyle aratınca? Yağmur ismi hem kız çocuklarına hem de erkek çocuklarına verilen bir isimdir. Ha tamam. Pardon, ben hiç Yağmur diye birini tanımıyorum, o yüzden şaşırdım. Şimdi bir tane arkadaş demiş ki yeni çıktı abi dediğim oyun. World War Z Aftermath co-op'ta oynanıyor. Hikayeyi dört kişi oynayabiliyorsunuz. Ayrıca sonsuza kadar süren dalgalara karşı direnme modu var. Oo. Bir sürü karakter de var, silah var, kozmetikler var. Es geçme eğleniriz demiş. Abi şöyle bir şarkı buldum, dinler misin? Dur Harun. Abi video yaptım, izler misin? Üçüncü donate. Oğlum bak. Şimdi açmamışsam üç kez donate atma.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Ya tam banlanılacak video be kardeşim. Bak sekiz abonem var, dört görüntülenme, dördüncü benim amına koyayım. Yani